Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün SkinsVip'teyiz abi. Bugün SkinsVip'te yedi dolar bakiyemiz var. Bunu bugün katlamaya çalışacağım. Haberiniz olsun abi. Şimdi videoya geçmeden söyleyeyim. Şu kısma geliyorsunuz abi, tamam mı? Şurada Kuzeycan promo kodunu yazarsanız seksen tane ya da bir dolar arası bakiye alacaksınız. Haberiniz olsun abi. Hemen geçelim, anlatacaklarım var size hocam. Biliyorum hocam, çok kişi C S G O cases istiyor ama ben çok girmiyorum. Ay, girdim gerçi en son. Bugün girdim hatta bir iki saat önce. Ben dedim ki girdim, bir dolar bakiye hazırladım oraya. Videoya başladım. Anlatıyorum o ara böyle böyle falan filan, şöyle yapalım böyle yapalım. bir dolara ettim beş dolar, onu yaptım on sekiz dolar, onu da yaptım kırk dolara kadar çıktık. Sonra tak bir anda bütün parayı G G oldu. Ben de sinirlendim kanka. Sikerim dedim, çıktım direkt. Ondan dolayı daha sinirliyim o siteye. <laughs> Şu anda video atmak istemiyorum ondan dolayı hocam. Yavaş yavaş paralar eriyor gibi ama neyse. Kazanak hocam. Devam. Ver bir şey. Çok iyi. iki. İkili açalım. Bot bir. Gel lan mı? Bot üç ekleyeceğim. Hocam yani ondan dolayı ben çıktım ama tekrardan atarım video bir iki gün içerisinde diye düşünüyorum. Doppler geldi adama. Bana niye böyle hiçbir şey gelmiyor, delireceğim. Bu, bu ne, bu ne? Bu ne? Kanka gel. Gel kanka. Gel kanka, Allah aşkına gel hadi. Gel kankam. Gel güzelim. Gel yavrum. Gel bakalım. Ver bana eldivenimi ver. Tekrardan eldiven istiyorum abi senden. Tam gaz ve eldiven. Şu an beni ikiye üçe katlasınlar geçsinler. Umurumda değil. Bana eldivenimi geri verir misin? Geçen aldığım. Eldivenimi verir misin? Eldiveni verir misin? Hazır mısın?
Kesin ben kazandım kanka. Son dileniyoruz ya bir de. Kaybettik kaç yedi yüz doları kaybettik, bir de dileniyoruz ya üstüne. O çok zevkli kanka. Hadi umudumuz var yani. Ama Howl'u çıkarttı mı benim içim rahat. Zaten şu an şu ana kadar sitede batırdığımızla kazandığımız eşit Howl olduğu için öyle duruyor yani en azından. Ben niye dört dolarım? Siz niye elli dolarsınız dostum? Neyse. Arkadaşlar hep kazanacağız diye bir şey yok. Kaybettiğim çoğu videolar var zaten. Kaybetsem de yayınlıyorum bu videoları abi. Daha fazla bu tip videoların gelmesini istiyorsanız, katlamalı videoların gelmesini istiyorsanız like atın, abone olun, yorum atın. Discord sunucuma da gelin abi. Bir ton çekilişler oluyor bedavadan. Para katlarsanız kazanırsınız abi. Ee, görüşmek üzere hocam. Bay bay.